Bir bu kalmıştı 2020'de yemediğimiz. Aa! Çok güzel. Ay çok kötü tadı bunun. Midesizim ben. Ay. Nesini beğendim bunun, midesiz Elif ya. Gurbette yorgun düştüm be ceylan. Hasreti. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir videoda daha beraberiz. Bugün evdeyiz. Burası benim evim artık. Bunu biliyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. Eğer Instagram'dan beni takip etmiyorsanız anca o şekilde bilmezsiniz. Burası benim evim. Allah'ın her gün Instagram'da paylaşıyorum zaten. Geçen videoda halıdaydım. Şimdi <laughs> koltuğa çıktım. Bugün başlıktan da gördüğünüz gibi TikTok garip yiyecek kombinasyonları videosu çekeceğiz. Eğer beni eskiden beri takip ediyorsanız bilirsiniz ki benim garip yiyecek kombinasyonları diye bir serim vardır. Bunda en az 3-4 tane videom var ve çok eğlenerek çekiyorum. Çünkü siz bana gönderiyorsunuz bunları karıştır Elif. Ben onları sizin isteğiniz üzerine karıştırıp deneyimleyip burada paylaşıyordum. Bugün TikTok'taki versiyonunu çekeceğiz. Ve inanın hani evet ben de çok iğrenç şeyler yedim, bana denettiniz ama TikTok'takiler çok daha değişik ve hemen başlayalım. Şimdi ilk videomuza geliyoruz. Bir dakika. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olabilirsiniz. Ve videomu like yok, videoyu like sonda atarsınız şimdi. Daha belli değil, video belki de kötüdür. <laughs> Değil de hani empati kurma, empati kurma Elo. Empati kurunca çünkü yanlış yere gidiyor. Like de atın. İlk videoyu şuradan <laughs> koyuyorum.
Wanna see me make it? First, gloves. Chicken, donuts. Bam. Bam. We do this, and then we flip it shut. Chicken and donut sandwich.
Bunun birkaç tane farklı versiyonunu gördüm. Şey diye geçiyor. Donut nasıl okunuyor? Donut. Donut and chicken falan diye geçiyor. Bayağı donut sandviç falan diye de geçen şeyler var. Bu şeymiş arkadaşlar. Ben bunu ilk önce anlamadım. Ben önce o işte donatla tavuğu birleştirip kendi kendilerine iğrenç bir karışım yaptıklarını düşünüyordum. Ama meğersem bu zaten satılan bir ürünmüş. Bir McDonald's'ta ve KFC'de varmış galiba. Öyle anladım. Ben hemen Türkiye'ye baktım. McDonald's'lara baktım. Hiçbirinde yok. Türkiye'de yok. Ama dedim ki bu kız bunu niye yapmasın? Çok gerçekten garip bir yiyecek kombinasyonları.
Efendim?
Zeynep sana bir şey soracağım.
Tabii.
Donat mı donut mu?
Donat.
Donat. Tamam, teşekkürler. Görüşmek üzere.
Güle güle.
Donat. Donat. Donat sandviç olarak geçiyor. Ve burada yiyeceğiz. Bir bu kalmıştı 2020'de yemediğimiz. Bunu da 2020'de bırakmaya karar verdim. Gideyim alayım da geleyim. Seveni görür Allah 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 Allah. Görür enişe. Ne alaka? Aha geldi. Allah dedim, şuradan oradan geldi. Şurada bir hamburgerim var. İçinde hiçbir şey koydurtmadım. Sadece şöyle tavuğum var. Şimdi hazır mıyız? Ben hiç hazır değilim. Burada hiç şey de denemedim. Şimdi McDonald's'ın bu donatlarını yiyen var mı? Karantina benim bu yemek videosu sektörümü de bitirdi yani. Şu an en kötü yemek şeyi yapsam açık yer bulamıyorum. Bu da tavuğumuz şöyle. Balım git ya, balım kapacak tavuğu, git. Şimdi şöyle balımız da var.
Şöyle bal koydum şöyle. Üzerine şöyle kapatıyorum. Aynen şöyle. Hiç güzel gözükmüyor hani. Deniyoruz. Hazır mıyız? Şimdi benim tabii bir korkunç bir midesiz olduğumu baz alarak hani bütün yorumları öyle yapalım. Ben sade donat bulamadım. Benimki tarçınlı. Daha da kötü yani. Ama beğendim. <laughs> Nesini beğendim bunun, midesiz Elif ya. Sade olsa daha da iyi ama kocaman bir, yani bunun kalorisini hesaplayamazsınız. Yani korkunç kalorili bir şey şu an bu. Aa, dişim ağrıyor. Allah. Ağzıma yüzüme yedim. Sadece yemek çok zor. Bayağı yarısını yemişim, yüzsüzlüğe bak. Midesizim ben. Gerçekten bunu anladım. Midesiz. Tarçınlı donat yerine sade donat olsaydı daha da beğenirmişim. Bayağı iyi bir şey. Ülkemize gelmesini hiç istemem. Şunun bence kalorisi 2500 kalori vardır diye düşünüyorum. Çünkü donatlar yani çok yağlı bir şey. 10 üzerinden buna böyle 7 falan <laughs> verirdim yani. Öyle beğendim bayağı. Keşke biri elimden bunu alsa. Şimdi midesizliğimize devam ediyoruz. Ben kendim midesiz sanırdım. Meğer benim midesizliğimin 100 katını insanlar normal menü diye yiyor yani. Görün bunları. Şu an Instagram'dan bir DM geldi. Elif'ciğim keşke farın hepsini gözünün tamamına sürmeseydim. Biraz abartı olmuş diye bir DM aldım. Abartılı mı olmuş arkadaşlar? Bence gayet normal yani. <laughs> Standart olmuş. Neyse hemen diğerine geçelim. Şimdi burada ablamız işte iced tea alıyor. Ice diye daha sonra bu McDonald's'larda ya da Burger King'lerde ya da artık işte hazır şeylerde olan işte şeyi, dondurmayı karıştırıyor. Daha sonra içiyor, diyor ki o diyor ne kadar güzel, ne kadar güzel diyor. Şimdi biz de bunu deneyeceğiz. Ice tea aldım. Buzumuz var. Külah dondurma getirmiyorlardı ama yine o dondurmadan aldım yani. O dondurmayı külahsız halini aldım. Karıştıracağım, tadına bakacağım çünkü fazla gördüm ve hepsi de çok beğenmiş. Hani gayet güzel, o mükemmel falan diyorlar. Bakalım onlar mı midesiz yoksa gerçekten güzel mi diye düşünüyorum. Neyse bardağımıza ice'imizi dökelim. Çok ciddi söyleyeceğim. Bu McDonald's'larda, Burger King'lerde satılan dondurmalar büyüktür tüm dondurmalar. Çok seviyorum. Çok ama. Kameraya çıkarsan vereceğim. Gel. Gel bak burada. Gel burada. Bunu bu şekilde şöyle şöyle kadıncağız da böyle yapıyordu. Boşaltıyor yani böyle eritiyor, eritiyor, eritiyor. İğrenç bir şey oluyor. Tiksindim ben şu an. Bu ne ya? Ama mesela onun iced tea'si şeftalili mi yoksa limonlu mu bilmiyorum. Hani anlamadım ben. Sade iced tea var mı acaba? Evet. Aa, onun içeceğin rengine benzemeye başladı. İğrenç bir şey olmaya başladı. Bu ne ya? İğrenç gözüküyor. İğrenç. Oha. Tadında bir değişiklik yok. Az geldi herhalde. Biraz daha koyacağım dondurma. Biraz daha koymam lazım. Şunu çok iğrenç gözüküyor arkadaşlar. Şuna bak ya. Yani öyle bir şey tadı yok.
Biraz daha dondurma mı lazım acaba? Ama zaten dondurma da erimedi ki. Mesela şöyle bir parça. Bu bir kenarda dursun bence. Anca erir çünkü. Belli ki yavaş eriyor bu. Bunu videonun sonunda tekrar deneyeceğim. İyice eridiğinden emin olduktan sonra. Çok saçma. Buna 10 üzerinden puanım 2 falan olur. Bakın kötü kötü diyemem. Hani tadı kötü mü? Hayır. Güzel mi? Asla değil. Çok gereksiz bir ürün. Çok ama. Bir diğer iğrençlik için hemen devam ediyoruz. Bakalım hangisini izlesek acaba? Pankekin üzerine Tinder işte bu tavuk şeyi koyuyor. Üzerine de bu ne diyorlar ona? Pankek sosu gibi bir şey diyeyim size. Böyle kek şurubu ne derler ona? Konuşamadım ya. Üzerine de bir şurup döküyorlar. O şurup da Türkiye'de pankek kültürü pek olmadığı için anca böyle daha niş yerlerde bulabileceğiniz bir şurup. Maple şurup da olabilir. Bizim işte bala çok benzer bir şurup döküp üzerine yiyorlar. Bunun ben güzel olacağını düşünüyorum. Çünkü ben de bu arada pankeklerimi kendim yaptım. Bence gayet tatlı oldular. Şöyle göstermek isterim. Balım yine kızgınlığa girmiş gibi. Tavuğumuzu, tavuk diyorum artık, bunun içine koyuyoruz. Çok severim. Gel anneciğim gel. Kısırlaştırdık, yine bağırıyor. Her yere işemeye başladı tekrar. Bal döküyoruz. Bu arada gerçekten balın tadına benzerdir onun tadı da. Pankek şurubum benim bitmiş. Bende vardı. İsmini de şu an tam hatırlayamadığım için çıldırmak üzereyim. Maple şurup diye mi geçiyordu? Apple mıydı? Akçaağaç. Akçaağaç şurubu muydu? Doğru. Heh, hatırladım. Şimdi şöyle bir tadına baksanıza. Ben gerçekten bunun güzel olacağını düşünüyorum. Çok güzel. Bence pankekin üstüne direkt o şuruptur, baldır, ne istiyorsun sürüp üzerine tavukların konulması gerekiyor. O zaman daha yoğun, daha güzel bir tat olurmuş. Çok güzel. Mükemmel. Çok güzel. Bunu bir ara deneyelim. <laughs> Bir diğerine geçiyoruz. Hangisine geçsek acaba? Bir tanesi mutfakta, bir tanesi burada. Önce mutfağa gidelim. Önce şunu izleyelim ve mutfağa gidelim. Beraber tost yapacağız çünkü. Hemen açıklıyorum. Yurt dışında aşırı popüler olan ama ülkemizde olmayan bir üründen bahsedelim. Hot Cheetos diye bir şey var. Bizim Cheetos'lar var ya, bir de ayak kokulular vardır, işte fıstıklılar vardır, peynirliler vardır. Ben peynirlisine aşık bir insanımdır. Bunların acılıları var. Hot Cheetos diye geçiyor. Acılı Cheetos. Ve bunun bir furyası var. İnsanlar bu ürünle tost yapıyorlar, buna beraber yemeğe katıyorlar, tavuk yapıyorlar. Bir sürü bir sürü şey yapıyorlar. Ülkemizde tabii ki Hot Cheetos olan versiyonu yok. O yüzden normal bu peynirli Cheetos'larla yapacağız biz ne yapıyorsak. Bu gördüğünüzde de normal işte bu ekmeğin üzerine krem peynir sürüyor, Cheetos yapıyor ve bunu bu şekilde sandviç olarak yiyorlar. Ve çok garip. Gerçekten videonun hakkını veren bir video. Çok garip. Biz kendimiz yapma. Ya balım bu ara iyi değildi arkadaşlar. O yüzden gözüm onda olması gerekiyor. Her yere işemeye başladı tekrardan falan. Ben anlamaya çalışıyorum ne yaptığını. Şu an ne yaptığını mesela anlayamıyorum. Tabloya bakıyor böyle.
Ne oldu? Gel, ne oluyor? Ne oluyor? Gel bakayım. Ne oluyor? Ne oluyor? Gitme yoksa atlarım en yakın köprüden. Anneciğini biraz sev. O cici annem. Benim o tırnaklarım batıyor. Oh canım annem. Burada hamburger ekmeklerimiz vardı. Onların ekmeklerine benzer. Şöyle cheetosumuz var. Krem peynirimiz var. Bir dakika geliyor. Şöyle krem peynirimiz var. Bunlarla bir tost yapacağız. Sonra da tadına bakacağız ama ben tadının güzel olacağını düşünüyorum. Çünkü hepsi tuzlu ve gerçekten güzel olacağını düşünüyorum. Çünkü zaten cheetos da çok severim. Böyle böyle bölmeye başladım. Ben... Tatam! Tostumuz oldu, ikiye böldüm. Şöyle şimdi tadıma gidiyoruz. Bayağı güzel hem de bayağı bayağı taş gibi olmuş. Hatta çok güzel olmuş. Bence bir de şey yapılabilirdi. Kaşar peynir, krem peynir. Üzerine biraz bunu iyice ezip öyle hani önce bir öyle daha sonra içini açıp bunları tıkıp böyle efsane güzel olmuş. Bayağı güzel. Yani şu an denediğimiz en iyi ürünlerden biri. Buna puanım 10'da 10. Bayağı iyi. Bunu deneyebilirsiniz. Çok güzel. Evet. Şimdi son kombinasyonumuza geçiyoruz. Bunun başka versiyonunu ben denemiştim. Hatta belki ilk yaptığım garip yiyecekler kombinasyonunda denemiş ya da ikincisi de denemiş olabilirim. Bildiğimiz Cheetos'u bu videodaki hot Cheetos mu onu da anlayamadım ama biraz daha kırmızı olduğu için herhalde acılı olduğunu düşünüyorum. Cheetos'un üzerine süt koyuyorlar ve yiyorlar. Bununla ilgili çok fazla video gördüm. Bunun çok fazla seveni var. Nefret edeni de var, seveni de var. Ben tadının bunun iğrenç olacağını düşünüyorum. Çünkü peynirli ya sonuçta. Tabanı bunun tadı peynir yani. Sütle peynir. Bilemiyorum. Aynı aileden gelseler bile bence güzel olmayacaktır. Bunun için siz burada bekleyin, ben geleyim. Geldim. Cam büyük bir kasem yok benim. O yüzden sizin de görmenizi istiyorum açıkçası. O yüzden şöyle küçük bir tatlı kasem vardı. Ona Cheetos'ları koydum. Şöyle. Hatta biraz fazla koyduk büyük ihtimal. Ne yapalım? Bastıralım mı? Ne yapmak lazım buna? İğrenç gözüküyor. <laughs> Ya bunu yiyen aklı yoktur gerçekten hani. Çok iğrenç gözüküyor. Çok iğrenç gözüküyor. İğrenç gözüküyor. Neyse. Tadına bakalım ve bu çile bitsin artık. Görüntüsü çünkü çok kötü. Üründen de alalım biraz. İğrenç tadı var. Uzun vadede mide bulandı. Ay çok kötü tadı ya. Hayır ya, kötü yani. Bir de beni biliyorsunuz, ben bir şeyleri illa böyle uzun uzadıya yemem lazım anlamam için. Bayağı kötü tadı.
Uy. Ay çok kötü tadı bunun. Ay. Ay çok kötü. <sighs> Bunun acısı da iğrenç. Acısı, her türlü iğrenç buna. İğrenç. Ya da siz yiyin gençler. Bayağı kötü tadı. Leş gibi. Şu ana kadar denediklerimiz arasında en iğrenci buydu herhalde. Buna puan veremeyeceğim. Buna puanım 10 üzerinden 0. Böyle bir şey deneyen var mı? Çünkü TikTok'ta çok fazla bunun gibi video var. Muhakkak bence aranızdan bir iki kişi denemiştir diye tahmin ediyorum. Eğer deneyenler varsa yorumlarınızı da alırım yani. Çok ay midem bulandı. Daha kötüsü olamaz dediğimiz her noktada daha kötüsüne ulaşan bir kanal olduğumuz için şu görüntüye bence hiç şaşırmadık. Ice Tea'nin kahverengiliği kalmamakla beraber yani iğrenç gözüken bir şey var şu an elimizde. İğrenç gözüküyor. Bu tadına tam objektif olarak bakamamıştık. Ben çok objektif bir kanal olduğumdan bakmam lazım. Yani bazen bazı noktalarda o kadar çok yorum yapamıyorsunuz ki hani ice tea tadı var, ok. Aynı zamanda dondurmanın o kıvamlı hali de var. Yani milkshake'e dönen bir ice tea gibi düşünebiliriz. Dışarıda bir yerde satılabilecek bir ürün, öyle söyleyeyim, ama gereksiz yani. Evet arkadaşlar, şimdi tariflerimiz bitti. Size en kötü sıralamamı yapıyorum. Anladığınız üzere cheetos ve süt gerçekten çok kötü bir karışım ve ben bu video bazlı söylemiyorum <laughs> bunu. Gerçekten daha önce çektiğim videoları da düşünerek çok kötü ya. Çok kötü. Hani bu ice dondurma, bir insan neden bunu kendine yapar? Bilemiyorum. Hani böyle bir karışım gereksiz, çirkin bir şey. Galiba donutla bu tavuk sandviçi koyacağım o en yani 3. sıraya, çünkü öbürküleri beğendim <laughs> yani o yüzden. Yani o da gereksiz. Türkiye'de olmasını istemem. Çünkü çok kalorili bir. İkincisi, yerken kendinizi suçlu hissettiren ürünler vardır. Hani böyle yerken böyle yaparsınız. Abi bu çok ağır bir şey. Bunu yemek istemiyorum ama yiyorum. Yedikten sonra pişman olursunuz. Böyle kendinizden nefret edersiniz. Öyle bir ürün. Pankeke tavuk olayını çok beğendim. Aşırı beğendim. Gerçekten çok güzel. En beğendiğim de zaten tostu. Çünkü tost. Hani ne kadar yarısı da burada zaten yani. Şunun nesi kötü olabilir? Benim videom bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha fazla garip yiyecek kombinasyonları isterseniz de yapmamı istediğiniz şeyleri aşağı yazabilirsiniz. Bugün TikTok versiyonunu yaptık. Normal halimize geri dönelim. Yani ayda bir değil de 2 ayda bir yapabiliriz yani. Çok ben eğleniyorum yaparken de böyle bir videoydu. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olabilir, videoma da like atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hepinizi öpüyorum. Bay bay. Şimdi bir de temizlik saati. Yani temizlemem lazım şu an. Ve bu beni çok yoruyor işte. Bu beni yoruyor. Bu beni benden... <laughs>